Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 2'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Konyaspor maçını konuşacağız. Galatasaray 3-1 kazandı. Kazanmaya devam etti ligde. Avrupa'da yani kötü bir maç çıkarsa da ligde en azından 6'da 6 yapmayı başardı. Ve daha Eylül ayında en yakın rakibine 6 puanda fark atmış oldu. Yani direnci çok erken kırdı gibi gözüküyor Galatasaray lig yarışında. Bu bence Şampiyonlar Ligi'nin kalan maçlarında bir avantaj olabilir. Avantaj olmalı. Çünkü bu aslında ligdeki puan kayıplarının en yüksek ihtimal olduğu bölge bu bölge. Yani hem Şampiyonlar Ligi hem lig maçları oynadığınız, arada milli araya girip takımın soğuması gibi etkenler çok belirleyici oluyor puan kaybında. Ama Galatasaray bir seri yaptı, 6'da 6 yaptı. Bence bunu Şampiyonlar Ligi'nde değerlendirmeli diye düşünüyorum. Yani bu rotasyon dengesini biraz daha artık Şampiyonlar Ligi'ne tamamen en düşünülen kadroyla fit bir şekilde çıkmaya yönelik bence planlama yapılacaktır. Bu maçta farklı bir 11 gördük. Dinlendirilen oyuncular vardı. Klasik tandemde Abdülkerim Davinson tandeminde bu kez Singo vardı sağ stoperde. Abdülkerim'le birlikte ikili oldular. Sol bekte bu kez Jakobs tercih edildi. Sallai yine sağ bekte. İlkay 6-8 rolünde ki bu performansa ayrıca değineceğiz. Torreira, Yunus. Yani Yunus, Sané, Barış üçlüsü özellikle zaten iç sahada ki bu sezon planlaması konuşurken Galatasaray'ın sıklıkla tercih edeceği bir üçlü olacağından bahsetmiştik. Yani Mertens'in gitmesinden sonra, daha doğrusu ayrılığından sonra Yunus 10 numara için zaten bir numaralı adaydı kadro içerisinde. Oraya bir transfer, direkt bir transfer yapılmadıkça. İlkay da burada kullanılabilecek bir isim ama nispeten daha zayıf ya da işte Galatasaray'ın biraz da ofansif oyunu tercih ettiği 4-2-3-1'lerde İlkay zaten bu rolü de oynayabilecek bir isim. Hatta daha verimli olur. Yunus da daha gol bölgesinde kullanıldığında ki dün akşam da gördüğümüz üzere gol ve asiste direkt etkisi olacak bir yetenek. Ve bu ofansif tercihinde karşılığını aldığını da söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Şimdi böyle sosyal medyada bakıyorum, etrafındaki Galatasaraylılara da bakıyorum. Yani müthiş oyundan keyif alınmıyor bu sezon özellikle lig maçlarında. Bu maçta da aynı şekilde. Klasik o Galatasaray baskısını görmüyoruz. İşte maçı en başta presle koparan ya da maçın en azından belli bir bölgesinde yoğun pres yapan ki geçen sezonun sonunda da yani sezon son maçları oynanıyor olmasına rağmen Galatasaray hala o yoğunluğu hissettiriyordu. Tempo yoğunluğunu hissettiriyordu. Bu kez bu sezon öyle bir durum yok. Lig maçlarında özellikle ki Avrupa'da henüz bir maça çıktı.
Yine yavaş oynadı Galatasaray. Hatta zaman zaman Konyaspor'un topu çevirmesine izin verdi. Çok baskı yapmadı. Topun arkasına geçti. Orta saha civarında karşıladı. Bazen böyle rakibini tek ayak üstünde yakalamaya çalıştı. Bu genellikle Galatasaray'ın vurduğu uzunlardan sonra oldu. Yani Galatasaray uzun top denediğinde, rakip kafayla karşıladığında, ki Icardi'nin golü böyle geldi. Oralarda bir reaksiyon verip ani FIFA'da var ya kötü top kontrolünden sonra pres diye onu tercih ediyor aslında Galatasaray. Yani top kaybettikten sonra değil de rakibi böyle tek ayak üstünde yakaladığı zaman bir hata ya da gelişigüzel topu uzaklaştırdığı zaman anlık baskılar yaptı. Ve bu da yeterli oldu. Yani özellikle ikinci gol böyle geldi. İlk gol yine direkt bir uzun toptan geldi. Evet, çok böyle keyifle izlenecek bir oyun yoktu. Yani Galatasaray ne top oynuyor da dedirtmiyor. Ama ben yine birçok lig maçında olduğu gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani ben Galatasaray'ın puan kaybı ihtimalini yine hiç hissetmedim açıkçası. Yani ki 17 maç mı oldu? Yurt içinde üst üste kazanan maç 17 maç oldu. Daha yeni Fenerbahçe bir kez daha 10 kişi lig rakibine karşı puan kaybetmiş durumda. Galatasaray yani hem teknik heyeti hem oyuncular ligde açık favori olduğunun farkında. Ki hatta bu sezon çok Mayıs'ta da kalacak gibi gözükmüyor bu iş. Yani önceki sezonlara göre tabii ki futbolu belli olmaz, klasik şeylerimizi parantez içine atalım. Ama yani görünen köy kılavuz istemez. Çok da böyle büyük, yüksek bir rekabet olacak gibi gözükmüyor. Oyuncular da bunun farkında ve çok düşük viteste de maç kazanacağın farkında Galatasaray. Ve kazandı da. Konyaspor ki ligin iyi takımlarından bir tanesi. Yani nadir iyi takımlarından bir tanesi. Ki zaten şut sayısı galiba Galatasaray'dan fazla. Yani bol bol şut fırsatı da yakaladılar. Pozisyonu da buldu. Ama dediğim gibi Galatasaray zaten temposuz oynamayı tercih etti. Hele ki oyunun son bölümünde böyle beşli, Singo'nun sağ kanat bekte oynadığı böyle beşli, üçlü savunmalı ama daha çok beşli gözüken bir hat da denedi. Çok tutmadı. Yani topla çıkmakta çok zorlandı Galatasaray. Konyaspor daha da baskısını hissettirdi. Yani bir şeyler denedi orada Okan Hoca. Ki burada da üçlünün, beşlinin aklında olduğunu gösteriyor. Ki Liverpool, City işte böyle sert maçlar da gelecek Avrupa'da. O maçlar öncesinde ki zaten Frankfurt karşısında da bence oynanması gereken bir sistemdi. En azından tekrardan bir akılda olduğu, buna dair ne yaparız ne ederiz fikir çatışmasının olduğu belli. Galatasaray deneyerek, deneme yanılma yaparak bugün şöyle 11 çıkın, bugün İlkay işte 6-8 oynasın, Jakobs sol bek olsun. Zaten işte Osimhen yine sakat, Icardi 9'da devam, uzun süre sahada kaldı. Yunus 10 olsun, Singo bu kez Davinson yanında oynasın, yerinde oynasın falan filan. Çok da bir şey değişmiyor ama. Yani ligde Galatasaray hakikaten kolay kolay puan kaybetmeyecek. Memnun olmamaya devam eder muhtemelen Galatasaray taraftarları. Bu sezon sadece ve sadece Tabii ki derbi galibiyetleri de ayrı bir keyif olur her zaman. İstediğin kadar takımını güçlü hisset. Zaten rakiplerinden çok güçlü hisset. Derbi galibiyeti derbi galibiyetidir. Onlar ayrı. Ama artık lig yarışı çok kesmeyecek Galatasaray taraftarını. Lig galibiyetleri çok kesmeyecek. Bu sezon gerçek anlamda heyecan uyanması için, böyle iç dünyada böyle heyecan uyandırması için oynanan futbolun ya da alınan sonucun Şampiyonlar Ligi'nde kötü başlanan Şampiyonlar Ligi'nde en azından bundan sonra mesela bir Liverpool maçında bir reaksiyon, iyi oynanan belli bir bölüm, hatta işte puan. Bunlar bence Galatasaray taraftarını heyecanlandıracak. Yoksa durum ortada. Galatasaray istediği deneme yapsın, istediği formasyonu yapsın, istediği oyuncu tercihlerini yapsın. Çok böyle saçmalamadıkça oyuncu tercihinde, yani hem Torreira otur hem Lemina otur. Niye öyle bir şey yapsın? O kadar da olmaz zaten. Yani böyle 8 tane adamın birden otursun, full yedek çıkalım. Yani öyle bir Kayserispor maçı var eski Fatih Hoca zamanında. Hani o helikopterden aşağı attı diye ben tabir etmiştim. Bir Kayserispor deplasmanı var ya, Asun Çağ falan oynadı 6 numarada. Hani Avrupa Lig aynı anda bu kadro götürmez. Avrupa'da devam edelim. Ligi helikopterden aşağı atmıştı ağırlığı yani. Bir Kayseri maçına çıkışı var öyle bir Galatasaray'ın. Full yedek. Ki buradaki bu kadronun full yedeği de çok kötü değil ama yine anca öyle olursa belki puan kaybına yaklaşır. Yine de puan kaybı olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Ama öyle bir görüntü yok yani. Galatasaray kazanmaya devam edecek bence. Peki sormamız gereken soru şu. Size de soralım. Bu nasıl oluyor bu iş? Yani Galatasaray temposuyla çok memnun etmiyor. Göze hoş gelen belki futbol oynamıyor. Ama işte Konyaspor gibi iyi de rakip olunca yine çok tehlikeye girmeden, riske girmeden 3-0 yapıyor. Sonra 3-1 oluyor. İşte belki 3-2 olabilir en fazla. Ki orada sonunda çok acayip denemeler yapıldı. Öyle biraz oyun elden gitti. Galatasaray kazanıyor. Nasıl oluyor? Ya bir, evet Okan Hoca'nın yani sağ yerleşimi konusunda takımı aşıladığı bir düzen var. Hem sağ yerleşimi hem direkt toplar. Direkt toplar oynadıktan sonra takım vereceği reaksiyon, topsuz koşular. Karşı yarı sahada oynamayı da çok iyi başarıyor artık Galatasaray. Tabii ki buna bireysel kalite de eklendi. İlkay de eklendi. Sané de eklendi. Her ne kadar müthiş bir form olmasa da sonuçta bireysel kalite, kalite kalitedir yani. Ön tarafta ciddi bir kalite de var. Ama oyunu orada oynamayı da daha öğrendi Galatasaray. Burada tabii ki Okan Buruk'un katkısı var. Ben maçtan sonraki açıklamasına yani yarı katılıyorum yarı katılmıyorum. Yani ligdeki şampiyonluk o kadar da hafife alınmaması gerekir. Evet.
Bence de öyle. Çok da hafife alınacak bir şey değil. Yani seri yaptı Galatasaray ki yapmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Burada mutlaka teknik direktörün payı vardır ama bunu şu yüzden söylüyorsa orada katılmam. Yani evet, bizim buradaki başarılar da az başarı değil. Avrupa'da bir şey yapamazsak da aslında ben başarılı bir teknik direktörüm. Bunun karşılığı bence yok. Çünkü evet, yani her iyi kadro, her kaliteli futbolcuları bir araya getirdiğin zaman iyi bir futbol takımı çıkacak diye kaydı yok. Galatasaray bunu başardı Okan Buruk yönetiminde. Ama bence kalite farkı da çok bariz var yani. Kadro kalitesi farkı. Yani ligin geri kalanında çok bariz fark var. Hatta Fenerbahçe'ye karşı da var. Orada bir tartışma var ya, Fenerbahçe de çok para harcıyor. Onu da çok görüyorum sosyal medyada. Evet, biz de para harcıyoruz. Fenerbahçe de çok para harcıyor. Evet, harcadı. Ama doğru harcamak var. Yanlış harcamak var. Fenerbahçe mesela bir sürü eksiklik var. En son Kasımpaşa maçından sonraki videoda bahsettik. Yani bir tane kanat oyuncusu var gibi şu anda. Yani Nene çok düşünmüyor. Bir Kerem var gibi. Onun haricinde hepsi temposuz oyuncular. 9 numaraları hiçbiri pasör değil. Galatasaray'da öyle bir durum yok ama mesela. Orada 9 numara hiçbiri pasör ki Osimhen var zaten. O ayrı bir ekstra da. Oyuna katılım eksik. 8 numara doğru düzgün yok rakibinde. Galatasaray'da tonla var. Yani ki hala eksik olduğunu konuşuyoruz. Yani bir orta sahada olsa iyi olurdu. Bu haliyle bile ligin geri kalanı fark yaratıyor yani orta sahası. Ki dediğin gibi burada bir tane daha adam olsaydı keşke de konuştuk. Ama günün sonunda yine lig yarışına bakılınca İlkay, Sara, Torreira, Lemina, Yunus 10 numarada kullanılıyor. Yani yine fark atıyorsun. Savunma zaten çok açık bence. Yani hem bek alternatif, sol bek alternatifi, Sallai sağ bek Singo oraya çekebiliyorsun. Stoper Singo, Davinson, Abdülkerim. Yani bayağı bonservis verip ligin en iyi kalecilerinden bir tanesini aldın. Uğurcan'ı aldın. Haliyle hatta şu an en iyi yerli kaleciyi almış oldun. Hal böyle olunca bu kadroda kazanıyor bir şekilde. Yani bireysel kalitede burada yabana atılı bir durum değil. Çünkü dengeli bir kalite bu. İşte Fenerbahçe örneğinde olduğu gibi orada mesela hala boşluklar var. Yani net bir 8 yok neredeyse. İşte balansı olan 9 yok, bir şey yok. Ama Galatasaray'da yani böyle bir tipte hiç oyuncu yok denilen bir şey, bir eksik bölgesi yok açıkçası. Anlık form durumları değişiyor ama her çeşitten adamın var. Lige kazanmaya yetecek kadar en azından. Seri bir şekilde kazanmaya yetecek kadar. Bir de oyun açısından da şöyle farkı var. Yine ligde çok çalışan bir durum bu. Çok güçlü bir duran top becerisi var zaten. Bugüne kadar çok maç kazandırdı bu duran top becerisi. Ama şu da çok önemli bir özellik. Direkt topları da çok iyi oynuyor Galatasaray. Yani ortada bir şey yokken işte Barış Alper'in kıymeti burada devreye giriyor. Barış Alper'in önüne atılan bir top.
Tren gibi götürüyor topu. Biraz dengeli bir final pasında Galatasaray skora gidiyor. Yani bugün işte bu maçta iki gol de aslında direkt topla geldi. Bir tanesi yine Barış Alper fiziğini kullandı, götürdü. Sonrasında Yunus tamamladı aksiyonu, golünü attı. Diğerinde yine uzun top. Uzun topun dönüşü o bahsettiğim tek ayak üstünde yakalama durumu oldu Konyaspor savunmasını. Tam yerleşmeye izin vermeden Galatasaray hemen dönen topu kazandı. Çabuk gitti. Çabuk yine Barış Alper'le topu buluşturdu İlkay. Onun aktardığı top. Yunus'un süper bir topuk pası. Icardi'nin bitirici vuruşu. Zaten orada maçın fişi çekildi. Bu işleri de çok yapıyor Galatasaray. Yani temposu hatta geçen sezona göre daha da geliştirdiğini söyleyebilirim. İnanılmaz kendisini parçalamadan, çok pres yapmasına gerek kalmadan böyle anlık baskılarla, anlık uzun toplarla sonuca gitmeyi de gayet başarıyor yani. Ve bu da tesadüf değil. O yüzden bu tip maç yorumlarından birçok kez yapacağız bence ligde. Yani ya temposu oynadı Galatasaray sanki çok da pres yapmadı. Şöyle oldu böyle oldu. Ne oldu maç? 3-0. Al nasıl olur bu iş diye. Oluyor işte. Durum bu. Evet, geldik İlkay'ın performansına. Bugün 6-8 rolü verilmişti kendisine. Ki aslında geldiği zaman çektiğimiz videoda şundan bahsetmiştik. Galatasaray Okan Buruk ligde özellikle ofansif bir 4-2-3-1 tercih ettiğinde İlkay Gündoğan bu rolde çok rahat eder diye konuşmuştuk aslında. Orada sizden de çok yorum gelmişti. Şöyle bir 9 numara arkasında Yunus 10 numara rolünde, Sané, Barış Alper kenarlar. İlkay Gündoğan, Torreira ya da Lemina'dan birinin yanında ki bu genellikle Torreira olacaktır. Onun hemen yanındaki oyun kurucu 6-8 rolü İlkay için elverişli, bence en elverişli rol hatta kendisi adına. Tabii takım adına biraz Lemina Torreira bozulduğu zaman orada İlkay eklendiği zaman geçişlerde daha fazla fırsat vermek demek ki öyle oldu. Yani Konyaspor bayağı bir şut fırsatı yakaladı. Ama yine de ben bunu göze alarak Okan Hoca'nın zaman zaman bu tip tercih yapacağını düşünüyorum. Tabii şu seçenek de var. Hem Lemina hem de Torreira'nın orta sahada olduğu, daha 4-3-3 gibi formasyonda, Torreira'nın yine sağ iç gibi kalacağı bir formasyonda İlkay Gündoğan aslında bu tip bir dizilişte sol içte hem bu maçta gördüğümüz işleri yapabilir hem de Galatasaray çok daha az geçiş fırsatı verir diye düşünüyorum. Bence biraz daha sert maçlarda içerideki Şampiyonlar Ligi, yani 3 puan yazdığımız ki Galatasaray 3 puan kazanmak zorunda oldu. O Şampiyonlar Ligi maçlarında da belki işte İlkay'lı bir 4-3-3 denenebilir bu şekilde. Yani neden Galatasaray bu yani 4-2-3-1'i daha çok ya da 4-3-3 gibi formasyonu daha çok düşünecekse önümüzdeki günlerde, ki ben ki Liverpool maçının öncesinde konuşuruz. Özellikle bu maçta yine ben Galatasaray'ın üçlü oynaması gerektiğini düşünüyorum. Daha kalabalık bir savunma hattı, kanat bekler, onu oraya saklayalım. Ama fikstüre bakılınca Alanyaspor İyi takımlardan bir tanesi ligin. Onu da iyi takım kategorisine sokabiliriz yani Alanyaspor'da. Nasıl işte Göztepe şu anda bence en iyisi. Yani büyükler dışında, şampiyonluk adayları dışında Göztepe en iyisi. Samsun var, Konyaspor var ve Alanyaspor var gibi gözüküyor şu anda. Bu da sert deplasman olacak. Sonra içeride Liverpool, Şampiyonlar Ligi maçı, Beşiktaş derbisi içeride, Başakşehir deplasmanı ki orada da bir hoca değişikliği oldu. Nuri Hoca var. Yani Galatasaray yine favori ama yine nispeten zor maçlardan biri. Sonra içeride Bodo, kritik maç. Yani buraya 3 puan. Bodo çok iyi bir takım. Evet ama Galatasaray burada 3 puan çıkarmak durumunda. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde devam etmek istiyorsa. Ve Göztepe yine içeride ki Göztepe içeride dışarıda tabii ki içeride daha etkili bir takım ama dışarıda da bence etkili olabilecek bir takım yapısı itibariyle. Buralarda işte Galatasaray'ın biraz daha dengeli oyuncu tercihlerini denemesi görmemiz gerekecek bu tip maçlarda. Ki o zaman da böyle bir 4-3-3 oynanabilir diye düşünüyorum ben. Lemina daha altı gibi, Torreira ki süper bir gol attı alt köşeye, alt 90'a ki bu tip golleri atabiliyor. Hücuma yakın oynadıkça hem pasörlüğünü daha fazla gösterebiliyor, kilit pas özelliğini daha fazla gösterebiliyor. Hem de bence sürpriz gol katkıları vermeye de devam edebilir ki veriyor da. Geçen sezon sonunda da biliyorsunuz bir gol serisi yakalamıştı. İlkay tam rolü. Yani arkasına iki tane tempolu oyuncu bulduktan sonra İlkay burada çok daha rahat eder. Çok daha oyunu yönlendirme konusunda, işin hücum tarafında kendisini gösterme konusunda İlkay çok rahat eder diye düşünüyorum. Ki oyunda nasıl topsuz koşular yapabilen bir serbest 8 olduğunu da biliyoruz herhalde. Hücumdaki katkısı da net olacaktır. Osimhen döndükten sonra 9 numarada Barış işte Sallai de maçına göre olabilir. Yani orada Barış'ın da bir aksilik olursa ya da Barış ile 9 numarada oynamak zorunda kalırsa Sallai de olabilir. Ama en ideal tabii Osimhen, Barış sol forvette. Sané Yunus'tan bir tercih. Ki burada yine Yunus daha formda. Sol bekten bir tercih. Singo burada yine bu tip 4-2-3-1'lerde dengeli, daha doğrusu 4-3-3'lerde, dengeli 4-3-3'lerde sağ bek olacaktır. Davinson Abdülkerim ikilisi çok bozulmayacaktır diye düşünüyorum ki önünde Lemina'yı bulunca Abdülkerim'in o rakibi karşılarken birebir yakalanma ihtimali daha azalıyor. Yani Lemina orada iyi kademeler alıyor çünkü. Ki sol bekteki isimler de geçen sezonlara göre ters kademeye daha net girebilecek profiller. İşte o ilk sezonlara göre. Ki o mesela zamanda orada daha ofansif oyuncularla oynadığı zaman Abdülkerim daha da zorlanıyordu. Ama Jakobs düzelince, Eren dahil olunca yine sol stoperin işini kolaylaştırdı geçişlerde. Yani bu dengeli bir 4-3-3 vaat ediyor bana ve bu fikstürde, az önce gösterdiğimiz fikstürde mutlaka göreceğiz. Yani bunu şu yüzden kafa patlattım. Yani İlkay Ki rakibin geçiş anlarında da pozisyon alma konusunda çok iyi bir oyuncu. Zaten City'de yıllarca oynamış, çok iyi takımlarda yıllarca oynamış bir isim. Böyle temposu en top seviyede olmasa da duracağı yeri bilmesiyle aslında hep deriz ya, birçok hızlı oyuncudan, birçok işte fizikli oyuncudan daha doğru toplar kazanır. Ama asıl hücum tarafında oyunu yönlendirirken ki esnekliği, iki ayağını kullanması, hem uzun pas gönderebilmesi, hem kilit pas, merkeze top gönderebilmesi, hem gerektiğinde basit paslara yönelebilmesi çok güvenli bir liman. Yani böyle tam kaderini teslim etmen gereken bir orta saha profilini hissettiriyor. Yani o kaliteyi hissediyorsun. Mesela şuna çok dikkat ettim ben. İkinci gol öncesinde dedim ya, rakibi tek ayak üstünde yakalamayı çok seviyor Galatasaray diye. Ama işte o tek ayak yakalama işi şöyle oluyor. Dönen topu kazandı Galatasaray. Hiç yerleşme fırsatı vermeden İlkay hemen Barış'ı gördü. Hemen yani hiç böyle yarım salise bile kaybetmeden hemen gönderdi. Ve rakip de olduğu yerde kaldı. Olduğu yerde kalarak savunma yapmak zorunda kaldı. Hiç adam paylaşımını yapamadılar. Hay böyle olunca Yunus topuk pası ve Icardi için boş bir gol pozisyon fırsatı doğdu. Mesela orada İlkay ya bir topu hafif bir dürteyim, hafif bir kontrol edeyim, bakayım kim kaçıyor. Aa, Barış boştaymış dediği anda o bir saniye bile, 2 saniye rakibin bir kendine gelmesini sağlar. Yani gerideki oyuncular en azından daha dengeli pozisyon almasını sağlardı. Ama İlkay o fırsatı vermedi ve sonucu gol oldu. Mesela böyle direkt gol ya da asist yazılmayan birçok katkısı olmaya devam eder İlkay'ın. Bu maçta da bunu hissettirdi. Yani 3'te 3 zaten uzun top isabeti var. %94 olumlu pas isabeti var. Yani çok net bir güvenli liman hissini aldım açıkçası ben. İşte onun savunmada da daha rahat etmesi için ve bu özelliğini daha rahat göstermesi için bu tip formasyonda bence bayağı çalışır gibi gözüküyor. Ben bunu 4-3-3'ü göreceğimizi düşünüyorum bu fikstürde. Birkaç maçta bu 4-3-3'ü göreceğiz. Ama dediğim gibi bazen yine direkt üçlü tercih edilebilir. Onu artık bu maçların öncesinde konuşuruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Maça dair, İlkay'a dair, işte formasyonlara dair, oyuna dair yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8 abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz eğer beğenebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.